Bravo Türkan, bravo. Yine yanıltmadın beni, yaptın yapacağını. Sen kendini ne zannediyorsun da boyundan büyük işlere kalkışıyorsun?
Ben Somer'i korumaya çalıştım. Eğer Kiraz'ı kaçırmasına göz yumsaydım.
Sen kimsin de Somer'i korumaya çalışıyorsun? Biz neyiz burada? Sana mı düştü?
Kocamın göz göre göre hata yapmasına izin verdiğiniz için evet bana düştü.
Türkan, sabrımı zorluyorsun, sözlerine dikkat et.
Asıl siz sözlerinize dikkat edin. Ben doğru olanı yaptım. Somer Kiraz'la daha nereye kadar kaçabilecekti?
Bulunurdu bir çaresi. Avukatları sokardık araya. Sana laf anlatacağımıza polise anlatırdık derdimizi. O biçare çocuğu götürüp annesine teslim etmeseydin çocuk şimdi hastane köşelerinde ziyan olmayacaktı. Hadi kurtar. Kahramansın ya. Hadi git kurtar çocuğu.
Yabancı bir yerde değil. Kiraz şu an annesinin yanında. Ayrıca velayet davası varken çocuğuna zarar veremez.
Sen nasıl güvenebiliyorsun o deliye? Ha? Bu ne rahatlık?
Peki ya siz? Siz neye güvenerek geri çektiniz şikayetinizi?
Her şeye de bir cevabın var. Maşallah. Böyle devam et. Hadi bakalım. Somer'in gözünde daha ne kadar küçüleceksin görelim. Somer yarın öbür gün bir başkasından bir kiraz daha yapar gelir. İşte o zaman konuşurum ben seninle. Görürüm seni.
Somer! Somer yavaş! Ne olur yavaş! Somer! Somer! Somer!
Somer. Oğlum, oğlum iyi misin? Somer yapma dur. Somer yapma tamam. Başını mı vurdun sen, iyi misin? Bir hastaneye gidelim hadi.
Ya yok bir şeyim tamam. Kızıma gideceğim bırak.
Somer bir hastaneye gidelim diyorum.
Ya bir şeyim yok diyorum, kızım bulmam lazım baba.
Tamam. Nereye gideceksen ben götüreceğim seni, gel. Hadi. Hadi Somer.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.